Hep birlikte bizlerle birlikte Minecraft'ta yine Minecraft'tayız ve sizinle bugün bir mod inceleyeceğiz. Honda modu inceleyeceğiz, inceleyeceğiz ve yeni gelen bir kılıcımız var. Güzel mi? Şaka şaka. Bu bir kılıç. Nedir kılıç? Bu nedir? Bu nedir de bulunan bir madenden yapılıyor. Normal bir şekilde yapılıyor. Kılıç yapar gibi nedir şeylerini, çubukları, aynı şeyleri koyuyorsunuz ve ortaya böyle çok sekiz vuran elmas kılıçtan daha güçlü bir kılıç çıkıyor. Yine skinim aynı. Nasıl bir? Yine game moddayım. Game modda inceleyeceğim bunları. Ben sizinle bugün araba modunu inceleyeceğiz. Honda modu, yani araba modu. Şimdi şu görüntümü biraz bir değiştireyim. Görüntüm demeyelim de. Şöyle video birinci şahıs. Şimdi çok güzeldir. Birinci başlayalım. Böyle bir araba var karşınızda arkadaşlar bugün. Ama böyle ben böyle bir yerde böyle bir araba kullanmak istemem. Açıkçası daha güzel bir yere gidelim. Köye bir şey var mı? Artık yükle, yüklesin gidelim. Arkadaşlar kanalıma like atmayı abone olmayı unutmayın. Bu kanalıma like gelirse böyle modları, bunu, bu modu nasıl yüklediğimi size göstermiştim diğer, diğer videomda. Onu da izlemeyi unutmayın. Burası güzel herhalde. Sonra şurası yüklensin. Ben nasıl bir yerde dururum? Full ağaç ya. Haydi. Altta şurada bir maden var. Tam oynamak istemiyorum. Ha, burada test edelim yani, uzattık biz de. İşte arkadaşlar şimdi birinci geçelim. Birincisini gördünüz. Böyle bir gri. Çok güzel bir Honda'mız var. Çok hızlı, bunu test edeceğiz. Arkadaşlar isterseniz he, bir de şunu demeyi unuttum. Bu videoya like gelirse bunu nasıl yüklediğimi, yüklediğimi derken bu modu nasıl şey yaptığımı, da, da, datapack'ten nasıl yaptığımı size a, like gelirse indirebiliriz. Birlikte oynayabiliriz. Ben niye kaçıyorum bunları ya? Böyle bir kırmızı arabamız var. Niye kılıç aldım? Az sonra anlayacaksınız. Böyle bir en sevdiğim, şimdi arabaya geçelim. Bu benim Honda'da en sevdiğim. Bu var ya uçuyor. Bu uçuyor, anladınız mı? Bu uçuyor. Şimdi diğerini açarım.
Bu, bu o beyazlı, bu gri. Bu siyah. Yani bu da şey spor araba. Şunu gösterdiğim gibi şöyle. Şöyle arabalarımız. Şöyle bir tanıtayım size. Ee, şu diğeri, şu gri, yanındaki siyah, kırmızı, bir sürü var işte. Arkadaşlar şimdi sizinle bunu test edeceğiz. Ama test etmeyeceğiz. Şaka yaptım. Ben bunu sadece size göstermek için yaptım. Diğer test edici videosu için kanalıma like gelmesi gerek. Gelmezse gelmiyor. Hadi gidelim. Ama yaz gelmesi için daha çok like, like, like. Bir dolan bulamadım ya. Bir dolan bulamadım. Şuna test edeceğim. Hadi diyeceğiz. Test edeceğiz. Test edeceğiz. Çünkü bu araba hızlı gittiği için ee, biraz ortalık dağıtacak. O yüzden biraz sıkıntı var. Çünkü hep ağaçlar falan tıklayacağım şimdi. Ben bir yere düşeceğim. Gidiyorum, biraz alan bulmam gerek. Güzel alan, güzel alan, güzel alan. İner misin? İner misin? İner misin? İner misin? Şu nether kılıcı da bunları kesmek için kullanıyorum ben çok. Mesela bunların bir canı var. Bakın vurabiliyorum. Hatta işini göstereyim. Ben size işini göstermedim değil mi? Dur lan. Hı. İçi böyle. Güzel. Bence güzel. Gerçek arabaya benzemese de. Yani ideal bir araba, baksanıza. Camları var. Bir sürü şey var yani. Arkası da arkaya, yani mesela yanınıza beş atabilirsiniz. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi size hızını göstereceğim. Biraz hızlı bu. O yüzden ama su dışarı çıkamıyor işte, böyle bir sıkıntısı var. Bakın bir bastım, araba uçuyor. Bu araba biliriz gibi suda gitmez. Arkadaşlar çok güçlü, sekiz vuruyor. Arabanın ağzına gitmiş. Arabanın canı gitti. Çıkabilir miyim ben buradan? Çıktım öyle. Araba suda gitti. Araba suda gitti. İşte bu kimin arabası? Canlı yayına yapayım mı canlı? Arkadaşlar ben bundan çıkıyorum. Çıkabilir miyim? Sal beni. Sal beni. Aa, sıkıştım burada. Sal beni.
Vuramıyor muyum ben senin kılıcımla? Bu arabaların bagajı da var. Onu size göstermem gerek. Hayır, ne yaptım? Hayatımın hatasını yaptım emin. Neyse arkadaşlar, ben şimdi bunu şey yapayım. Hemen geliyorum. Düz bir alana çevireyim şu bizim yolu. Hemen geliyorum. Ama bir saniye şu gelsin de ondan sonra çeviririm, bir şey olmaz. Şunu değil oğlum. Ben niye öyle bir şey yaptım? Çıkamadım. Bitti. Arkadaşlar ben şunu hemen ee, ne nasıl desem bir şey yapıp geliyorum, bekleyin. Diyoruz, hemen geldim. Düz bir alana geçtim. Of of. Heh, düz bir alana geçtim. Şu dümdüz. Şimdi araba bir test etme zamanı. İlk önce şu benim en sevdiğim arabayı test edeceğiz. Ki aynı gibi biraz değişik. Tek var. Şimdi ne çiçeği önümden. Araba dur, size böyle değil. Size böyle göstermeyeceğim. Bunu ayarlardan düzelteceğim. Sıkıntı etmeyin siz yani. Geldim, biraz uzun sürdü. Biraz sıkıntılar yaşadık. O yüzden biraz uzun sürdü. Hadi bakalım, dur gelsin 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 gelsin. Of. Hadi bakalım devam edelim. Ses geliyorsa bu benim suçum değil, kulaklık. Sizin suçum. Şuradan oradan bunu seç. Şuradan yukarı kaldırayım. Kanatlarım çıkıyor mu? Bir şey olmaz herhalde. Taşı da çıkıyor. Fanus fanus. Şimdi gidiyoruz. Sabah. Siz görüyor musunuz? Ben bu için valla like atardım. Dur da arabaları kaybetmek istemiyorum. Arabalar nerede? Arabaları kaybettik.
Harita yüklenmedi hızıma. Çok hızlıyım. Sesli bir o kadar mük. Gördüğünüz gibi bu araba fişek. Sesiniz Nissan modu, Lamborghini, Bugatti. Arabanın içinde de göstermeyeceğim çünkü arabanın içinden görsem ben dengemi nereye gittiğimi gideceğimi göremem. Göremezsem de sıkıntı olur. Devam edelim. Devam. Sivrisinek gibi ses var ha. Siz bir sürü mod yapabiliriz sizinle birlikte. Hatta size nasıl yüklendiğini gösterdim. Böyle bir şey var. Onu yükleyip yapabilirsiniz. Artık yüklenmediği için tabii tamam, bu araba ben en sevdiğim araba. Git buradan. Git buradan. Vuramıyorum sana. Git buradan. Sana vurayım. Git buradan. İstenmiyorsun. Arkanda T ismi var. T şey var. Şimdi diğerine geçelim. Bu siyahı. Dur, sarılmak istemiyorum. Sen benimsin. Gel buraya. Ee, devam ediyoruz evet. on bir dakika olmuş video. on bir dakikaya. Bu da aynı. Gördüğünüz gibi. Bu da hayvani bir hızla sahip. Bakın ama işte harita yüklenmeyince hayvani hızdan bir şey kalmıyor. Şöyle dönelim. Size kötü bazen görüntüleri kaybediyorum. Dedim. Anlatmaya gerek yok. Çok hızlı. Manevralar. Şu manevraya bak. İyi bak. Hop. Manevra. İşte bu. Çok iyi manevralar var. Cidden burada mı kaldın? Bagajı açalım. Bunun da bagajı var. Hareket tıkladığınızda bu gördüğünüz gibi burada araç. Bu aracın bagajı. Bakın tam şurada. Şurada tam şu bagaja tıkladığınızda olması gerek. Nerede bagaj? Çıkma yeri.
Yemek istemiyorum. Aracın kap kaputunu açmak istiyorum. Lütfen açar mısın? İşte arkadaşlar arada sırada öyle çıkıyor. Ona tıklayınızda aracınızın bagajı çıkıyor. Önce o yüzden onu işte, işte malzemeyi doldurabilirsiniz. Neyse bunu, bunu da içelim. Ben bu arabayı çok sevmiyorum aslında. Ama ben buna bayılıyorum ama tabii bunda ilk defa gibi değil yani stop yani daha deminki araba kadar değil, sevmiyorum. Şimdi arabaları kaybettik ama hala elimde arabalarım var. Devam. Arabayı sürmeye artık yine durduk. Tamam, devam ediyoruz. Honda gördüğünüz gibi tamam. Şimdi ivmeyi tutturdum. Manevra. Bak dümdüz gidiyorsunuz. Manevra. Evet, toprak kırıyor, özür dilerim. Arada böyle toprak falan arabiliyor.
Mustafa'yla gittik. Taksitlerim vardı. Onları
Şaka yaptım, ben kırıyorum.
gittik. Hala hocam dersi vardı sabah.
Topraklar merhaba.
Mustafa'yla gittik geldik. Onun bana arkadaş ol dedi.
Merhaba.
Gittik geldik beraber. Hadi
Tofaş modu var mıdır acaba? Onu da bakarım. Dümdüz bas gaza aşkım bas gaza. Haydi.
Yoruldum valla.
Daha sonra silver yani gri. Dur. Sonra white var. Beyaz var. Sonraki beyaz.
Hep sen getirdin her şeyi.
Sonra beyazdan sonra gri.
Gitmiyorum ben arada böyle ben geçen hafta önceki hafta gittim.
Beyazdan sonra grimiz var. Hepsini deneyeceğiz. Hepsi aynı güçte ama tek renkleri değişik. Yani bir farkı yok. Bak çok hızlıyım. Böyle bir hız yok adamı. Aga bak bakayım. Merak etmeyin, şuralar yüklen, yüklenmedi diye aşağı düşüyormuş sanmayın. Tek şuralar yüklenmedi. Onlardan hiçbir şey olmuyor.
Patates falan da ucuz
Akşam oluyor. Diyor yapalım mı? Size akşam olduğunda falan filan ne olduğunu da göstereceğim arabayı sizin. Bakın mesela şöyle ya. Şöyle bakın. Tam şurada sohbete geliyorsunuz.
Biz belki sahurda falan çocuklar patates kızartmasını çok seviyorlar ya. Çok
Arkadaşlar ses özür dilerim. Kuşlarımız var. Kuşlar kuşlar kuşlar. Hmm.
Ne yapıyorsunuz? İyisiniz.
Girer misin? Girer misin? Girer misin? Girer misin? Girdi. Hop buradan üç saati Hop. Gündüz gibisi daha yapıyoruz ve göklere şükür ediyoruz.
Niye?
Saati yirmi beş bin olarak ayarla.
Allah belanı versin senin. Google musun lan? Yani şimdi beyaz açalım. Beyaz, beyaz olmak istemiyorum. Ben beyaz çok severim. Şimdi ivmeyi alıp basacağım.
Zaten nereye tutuyor?
İvmeyi aldım. Bas gazı. Bu da diğer arabalar gibi ama bu ben bu rengine daha çok bayılıyorum. Oley. Sesi mükemmel bunun ya. Sesini seçeyim. Dur bir dakika, bir saniye.
İyi. Sehpa yap çektirdi mi acaba yoga profilini?
Anam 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 anam.
Sehpa yoga profili çektirdi mi acaba?
Siz gördünüz mü? Mükemmel.
Gideceğim diyor. Ha, anladım.
Hmm. Sesi yine kısarım çünkü ses büyük ihtimal. Sesi yine kıstım.
Baş ağrım yok. Kilo verdim ya, baş ağrılarım gitti biliyor musun?
Ben benim onun böyle hepsi olduğunu ben bilmiyorum bunun. Yani ilk defa gördüm.
Yok ya.
İlk defa çekmişim yani. Modu beğendiyseniz like atın. Modu indirme linkini de bırak. Şey like gelirse indireceksiniz, yoksa olmaz şey. Eğer de videolarımı izleyip bunu da ekleyebilirsiniz. Tamam, bu kadar oynamak yeter. Hadi görüşürüz. Bak gitti. Ben burada indim. Araba nereye gitti?
Yürüyüş yapıyorum.
Şimdi gri. Burada çok sevdiğim söylemez. Çünkü farları da gri. Çok beğenmedim.
Sabahleyin yolda.
Ama araba arabadır. Hihi. Araba olsun da arabası olsun.
Tenha yerler var.
Hadi bakayım, yan yan tofaşlar koptu kayışlar. Bak ben işte bak. Şunda öyle bir sıkıntı var. Drift çekemiyorsunuz.
O bizi bıraktı geçti o pa-
Çekiyor mu? Uhu. Yan yan tofaşlar koptu kayışlar.
bir sürü şeyleri görüyoruz da.
Uhu, drift.
Yürüyorum ya tam bir buçuk saat yol yürüyorum biliyor musun?
Hop bakın bir de şöyle güçleri var. Şöyle sağa sola gidebiliyorsunuz. İşte arkadaşlar sizinle birlikte yan yan tofaşlar koptu kayışlar. Hadi bakayım üç iki bir yan yan tofaşlar. Dur. Şimdi ama bekle.
Hani park var herhalde, park.
Yan yan tofaşlar Bugatti yarlar kafalara yorarlar. Yan yan tofaşlar. Lan kaldık burada. Gelsinler. Artık geldi.
Artık arkadaşlar çıkıyor. Hadi geliyorum. Ne? Drift zamanı. Dun, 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 dun. Kostümü nasıl yaptığımız diğer videoları açıklayacağım gençler. Hadi görüşürüz. Öptüm. Arabalar mük mük. Haydi bye. Hadi gidelim. Ben gidiyorum. Ben bizim amcaoğulların evine gideceğim. Siz siz benim videolarımı izlemeye devam edin. Ben şu amcaoğulların evine gidip geliyorum. Bu arada videoyu açtım. Siz amcaoğlu bekle geliyorum.
Kayra! Niye rahatsız etmeyin aldın?